Merhabalar. Yoğun istek üzerine üzerinde duracağım en büyük konu evlilikler, ilişkiler, birliktelikler vesaire olacak. Şimdi herkesin müzdarip olduğu bu konuda bağımlılıklar, bağımlılıkların bize yaşattığı acılar, o işkenceler, duygu işkencelerinden bahsediyorum. Kendi kendimize yaptığımız, duygularımızın bize yaşattığı işkencelerden bahsediyorum. Çünkü hep söylerim, kimse kimseye bir şey yapmaz arkadaşlar. Biz kendimize yaparız ne yaparsak. Şimdi ben size şöyle davranın, böyle davranın demeyeceğim. Esas yaşadığınız, içinizde bulunduğunuz ilişkideki işte psikolojik şiddet olsun, bağımlılıklar olsun, size yaşatılan acılar olsun, bunlara sebebiyet veren yaydığımız frekanslar üzerinde duracağım. Bu frekanslara ne sebebiyet veriyor? Bilinçaltımızdaki yanlış inanç kalıpları, akaşık kayıtlar, travmalar vesaire. Biz bunun beraber kökenine ineceğiz. Bunlara sebebiyet veren ne var? Onları bir açacağız, analiz edeceğiz. Ondan sonra ne yapmamız gerektiği zaten duru bir su gibi ortaya çıkacak. Aslında bir şey yapmamıza da gerek kalmayacak. Biz o kayıtları dönüştürdükten sonra ne olacak? Hiçbir şey kovalamadan bize gelecek. Tabii bu sadece dönüşümlü olmuyor. Dönüştürdükten sonra ekeceğimiz bilinçaltına tohumlarla oluyor.